Selamünaleyküm. Şimdi bir çubuk varmış, sadece altına gidiyormuş. Başka da hiçbir şeye gitmiyormuş. Geçen gün bir yayına katıldım. Ustanın biri öyle söylüyor. Diyor ki benim çubuklarım diyor sadece altına gider. Altından başka hiçbir şeye gitmez diye söylüyor. Oradan biri soruyor, diyor minerale gider mi? Hayır diyor, kesinlikle gitmez. Minerale de gitmez diyor. Şimdi kuvars taşı denilen bir taş var. Hani derede topluyorlar ya, makineden geçiriyorlar, sudan geçiriyorlar. Üstündeki altın tozunu topluyorlar. Şimdi senin çubuğun buna gidecek mi? Gidecek. Neden? Üstünde altın tozu olduğu için. Ama bu mineralli bir taş. Demek ki gidiyormuş minerale. On binlerce çeşit ülkemizde mineral var. Ve sayısız kaya mineralleri var her bölgede. Şimdi benim şu yukarıda bir bölgem var, bir yerim var. En baba cihazı getirdim. İş yapmıyor. Neden? Aşırı minerallerden dolayı. Böyle diyen bir ustanın ya arazi tecrübesi yok, ya kısa yoldan kazanç, ya da milleti kekliyor. Bunun başka bir açıklaması olamaz. Ben sana adam gibi çıkıp bunların gerçeklerini anlatıyorsam, sen de millete anlatacaksın. Bir de orada birisi savunuyor onu. Diyor ki varsa yoksa bu ustam diyor. Ya senin hangi ustan bir yağ açmadan önce millete göstermiş, açarken de millete göstermiş. Senin hangi ustan gecenin bir ikisinde tek başına arazide canlı yayında yere açmış? Ben bunlarla sayısız yer açtım. Benim 3 tane TikTok hesabım kapatıldı. Sıkıntılar yaşadım. Hala da yaşıyorum. Senin hangi ustan gece tek başına iş yapıyor arazide? Hangi ustan? Bir de ustasını savunuyor. Millet bir umut, bir hayal peşinde. Adam ailesinden, çoluğundan, çocuğundan, hanımından, rızkından parasını kesiyor. O parayı sana gönderiyor. Sen de millete dersin ki sadece altına gidiyor dersen, milletimiz de saf, bir umut peşinde koşuyor. O parayı sana gönderiyor. Kelimenine bakıyor. Ağzından çıkacak bir kelimeye bakıyor. İnanıyor sana. Alıyor senden. Gerçekleri söylemiyorsun millete. Sen o parayı nasıl yiyeceksin? Vallahi o para senden çıkar. Billahi çıkar. Fazlasıyla çıkar. Ne Türkiye'de ne de dünyada. Sadece altına giden ne bir alan tarama ne de bir çubuk yok. İnanmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.